Halde bu vaka atlanmış. Yani bu kişi psikozda, uykusuz. O zaman yatıralım burada. E, gerekli ilaçlarını verelim. Yani orada bir ilaç tedavisi gerekiyordu olasılıkla. O yapılmamış.
Şimdi e, o sizin yanınıza e, geçti Didim'e sonuç olarak gidemediniz herhalde değil mi? Yani Didim, daha doğrusu Didim'de bir keyifli bir gezme olamadı.
Yo yo zaten sa- sabah oldu, onu şey indirdim.
Sonra dönmeye mi karar verdin?
E, restoranta indirdim. Zorla bir kase yoğurt yedirdim. Ağlıyordu zaten, sık sık ağlıyordu. Tekrar odaya çıkarttım. Çıkarttıktan sonra elimi tuttu, bu sefer gene beni bırakma. Tamam dedim, bırakmam, söz dedim.
Ne oluyor sana dediniz mi ya? Ne bu beni bırakma, beni bırakma.
Söyledim kaç sefer dedim, başını bir yere vurdun, birileri sana bir şey mi içirdi, hayırdır ne oldu dedim, hatırlamıyorum dedi.
Tek cevabı hatırlamıyor.
Tek hatırlamıyorum dedi, tek cevabı bu.
Allah Allah.
Sonra dedi kalk dedi şeye gidelim dedi, İzmir'e gidelim, valizimi toplayıp şeye gideceğim dedi, Ermenistan'a. Tamam dedim, gideriz dedim.
E nedir bu fikrindeki değişiklik? Ne güzel senle tatil yapacaktık. Niye şimdi Ermenistan'a gitme?
Anlatmıyordu ki, anlatmadı.
Hiçbir şey anlat.
Hiçbir şey, hiçbir şey, evet. Yani hafızasında, hafızası silinmiş gibiydi.
Ama sizi tanıyor, sizi hatırlıyor, sizle.
Yok, tanıyor, evet evet tanıyor.
Sizle gayet iletişimi aynen devam ediyor.
Evet aynen tanıyor.
Allah.
Arabaya bindik, İzmir'e gidiyorduk. Biz dedik Bodrum'a gidelim. Orada bir dostumuz vardı, o da ziyaret etti. Dedik akşam döneriz hiç olmazsa. Yok dedi, ben Bodrum yoluna girdik. Yok dedi, ben İzmir'e bırakın, ben İzmir'e gideceğim. Kendini arabadan atmak istedi birkaç sefer. Zorla durdurduk. Jandarmalar geldi. Jandarmalar geldi. Onunla konuştu. Bak dedi, tamam dedi, seni bırakacaklar dedi. Hatta jandarma bir arkadaş da Rusça bir şey biliyordu, Farsça biliyordu. Farsça da konuştular.
Farsça mı biliyor Mariam?
Beş tane dil biliyor.
Beş dil mi biliyor?
Evet, beş tane dil biliyor.
A, bu da bir garip.
Evet.
Bu da de- değişik bir profil yani Mariam.
Farsça orada
Çok değişik bir profil. Evet, onunla da Farsça konuştu.
Farsça konuştu. Asker var hasır onu ikna etti. Arabaya bindirdik. Gittik. Bu sefer o Söke, Milas yolunda jandarma vardı. Tekrar atlamaya matlamaya çalıştı. Bu sefer jandarmada durdum. Jandarmada durdum. Karakol komutanını çağırdım. Dedim komutanım bak durum böyle böyle dedim. Ya size teslim edelim ya da atlasa bu sefer bizim başımız belaya girecek. Ya da bir sorumluluk, bir vicdan azabı çekerim dedim. Dedi neyinizdir dedim, arkadaşımdır. O da kalktı dedi tamam dedi. Ben dedim belki jandarmadan en azından bir korkar şey yapar biner gideriz dedim. Jandarma bindirdi arabayı, gittik tekrar on kilometre gittik. Bu sefer dedi Bodrum levhasını gördü. Dedi yok da gelmiyorum dedi. Akrabama dedim arabayı geri çevir, gitmiyoruz Bodrum'a, İzmir'e gidiyoruz dedim. Çevirdik, bak dedim İzmir levhasıdır dedim. Maria dedim İzmir levhasıdır, İzmir'e gideceğiz, otele gideceğiz. Senin pasaportun da valizinde zaten. Uçak biletlerini alıp söz göndereceğim. Daha on kilometre gitmeden tekrar atlamaya çalıştı. Durduk. Otobanın içinde arabalar vızır vızır gelip gidiyor. Bir on kilometre gittik o Bafa Gölü'nün orada. Gene bu zorla arabadan bu sefer tutamadım.
Ay iyi kaza yapmamışsınız ya.
İndi. Evet, hem kaza hem kaza yapacaktı.
Ne biçim araba kullandınız Allah bilir.
Allah korusun üçümüzün hayatı da tehlikedeydi.
Bin, indi arabadan o Bafa Gölü'nün oraya bazı yürüdü, böyle şöyle bir iki kilometre yürüdü. Sonra ben de orada kaldım. Onu bekledim. Geldi, orada bir bekçi kulübesi vardı, bir çiftlik vardı. Yaşlı bir amca vardı. Oranın yanına gitti. Ben de gittim oraya arkadaşımla beraber. Dedim niye öyle yapıyorsun? Ne oldu sana? Bir baktım yerde uzandı. Dedi ben burada kalacağım. Burası Ermenistan'dır dedi.
Hayda.
Aynen burası. Ya dedim ben, Mari dedim burası Ermenistan değil. Burası Türkiye dedim. Burası Milas, burası Aydın dedim. Ne ola dediler.
Ha, bayağı halüsinasyon görmeye başladı.
Evet, yani nerede olduğunu, de, e, oryantasyonunu da kaybetmiş. Bayağı hatırlamaması, hafıza sorunları da yaşıyor. Ama rahatsızlandığını hiç kimse yine fark etmemiş. Bayağı ciddi bir rahatsızlık geçiriyor. Ve o şekilde de şimdi e, yani kimse ona bu şekilde bakıp da yardımcı olmazsa kim bilir nerede nasıl sıkıntı çekiyor şu an.
Ay çok.
Ama saldırgan hale gelmiş diyor.
İşte saldırgan hale gelmesi de hast- o hastalık sürecine ya da kullandığı aktif bir madde, bakın uçakla geri yollanmış, orada bir şey bulunmuş kanında, bir madde de kullanıyor demek.
Saldırgan, saldırgan hale gelmiş diyor.
Onunla o hale geldi.
Yok kendisi hiç yanında bir madde kullanmadı. Ne olduysa or, orada artık içirdiler mi, içti mi bilmiyorum artık orasını da.
Karnım
Ama
Evet.
ağrıyor diyor.
evet işte.
Yani şimdi aklıma garip garip şeyler geliyor. Neyse onları konuşuruz. Ee, aklıma benim de garip şeyler geldi. Şimdi beş dil biliyor, altı dil biliyor diyorsunuz. Garip garip bir toş.
Yok beş dil biliyor evet.
Ee, yani bazen şöyle şeyler oluyor çünkü. Haberlerde de biz bunu çok veriyorduk hocam. Ee, yurt dışından yutturuyorlar bir sürü maddeyi. Ondan sonra öyle geçiyor, öyle getiriyor.
Evet, buraya taşıyor, getiriyor. Patlarsa içeride
İçeride patladı mı madde geçmiş olsun. Böyle bir, böyle bir, hiç böyle bir şey aklınıza geldi mi sizin?
Öyle bir şey aklıma gelmedi çünkü bayağı kaldı. Öyle bir şey olsaydı bilmiyorum.
Yani midede patladıysa,
Ama ben oradaki özel hastaneye dedim dedim kaç gündür uyumuyor bir de yemek de yemiyor dedi. Sadece bir kalbine baktı, tansiyonuna baktı, şeyine baktı, bir şey yoktur dedi.
evet orada sizin dediğiniz gibi atlanmış biraz.
atlamış.
Çünkü karnını
Ben bunla
Bir ekstra bile çekilebilirdi.
tutuyor.
O
hocam ben
Değil mi?
zaman gözükürdü.
bunu bunları izah ettim yalnız onlara, oradaki doktorlara izah ettim. Uykusuz kaldığını, halsiz olduğunu.
İşte atlamışlar.
Bir şey yiyemiyor, midesi bulanıyor.
Evet.
Atlamışlar.
Atlamışlar. Orada orada sonra dedi burası Erivan'dır dedi.
So Ha.
Burası Ermenistan'dır.
Artık siz herhalde korkmaya başladınız biraz.
Artık baktım baş edemiyorum. Yani bunlar olurken tabii bir iki saat geçiyor. En sonunda dayanamadım, jandarmayı çağırdım. Aradım jandarmayı. Jandarma da bir kırk beş dakika sürdü gelişi zaten.
Hı.
Geldi onunla konuştu, bizimle konuştu, ayrı ayrı konuştu. E, ifadelerimizi aldı, tutanak tuttu. Jandarmayı demiş ben şeye gitmek istiyorum işte Erivan'a, Ermenistan'a gitmek istiyorum. Sonra aradan bir on beş yirmi dakika sonra jandarmalara güldü dedi burası Ermenistan'dır, Erivan'dır gülerek söyledi. Hatta jandarma biraz e, sert bir şekilde yani dedi burası Türkiye kızım dedi, ne Ermenistan'ı? Burası Türkiye'dir, burası turizm bölgesidir dedi. Sonra o güldü. Arabaya aldılar. Jandarmayı teslim ettikten sonra dedim size emanet onu gönderin, İzmir'e gönderin. Otel ismini hepsini yazdırdım onlara.
Tamam, gitti İzmir'e.
Gitmedi.
Gitmedi.
Yok gitmedi.
Ha.
E peki bu şey nasıl oldu? Ee, Ermenistan'a yani yirmi beş Ağustos'ta İstanbul'dan Gürcistan. O zaman İstanbul'a mı gitti? İstanbul'dan Gürcistan'a.
Yo yo öyle öyle değil.
O peki Gürcistan'da kanında e, yabancı madde nasıl çıktı?
O daha o daha o daha sonra Ece Hanım. Şimdi e, jandarmayı teslim ettikten sonra akrabamla dedik Bodrum'a gidelim nasıl olsa.
Nasıl oldu?
Biz dedik belki yani o kadar tahmin etmiyordum. Tahmin etseydim o zaten onu bırakmazdım. Dedim nasıl olsa otele gider bir gün dinlenir. Uyur dedim, ben de gece giderim dedim. Gittik arkadaşımızı ziyaret ettik Bodrum'a. Yemeğimizi memeğimizi yedik. Tabii bu esnada, bu esnada o şeyi arıyorum, oteli arıyorum. Geldi mi otel sahibini arıyorum. Abi gelmedi diyor. Geldi mi gelmedi diyor. Ben de kuşkuya düştüm. Sabah beş buçuk altıydı beni aradı. Beni aradı. Dedim sen neredesin, otele gitmemişsin. Dedi ben Didim'deyim. Dedim Didim'de ne işin var?
Hayda. Bir de o kafayla nasıl gitti oraya?
Evet aynen. Meğerse gitmiş orada otobüse bindirmişler jandarma.
E.
Jandarma giderken gitmiş Akbük'te inmiş. Kendi kafasına göre inmiş orada.
Aa, çok acayip.
Evet.
Sonra
Sonra oradaki çocuklara gittim. Dedim konum at dedim, geleceğim dedim. Bir de mesafe de uzaktı. İki buçuk saatlik yoldu. Dedim oradan ayrılma dedim. Ben geliyorum dedim. Saat sekiz oldu. Baktım komple telefonu kesildi. Telefonu kesildikten sonra attığı konuma gittim. Saat on iki idi. on iki civarıydı. Gittim bir tane ayın on altısı.
ayın kaçı bu arada? Hangi gündeyiz? on altı Ağustos.
Evet. Pardon on yedisi.
on yedi Ağustos.
on yedisi sabah.
Hı.
Sabah aradı. Zaten o ayın saat on ikide gittim. Attığı konumu gördüm. Bir restoran orada. Dedim böyle bir bayan geldi. Ha abi dedi dün saat on buçukta on bir buçukta otobüsten indi. Geldi oturdu dedi. Yemek istedi. Yemeğini de bir yarım yamalak yedi. Parayı da ödemedi dedi. Dedi gidecek yerim yok dedi. Biz burada misafir ettik onu. Sabah da gitmiş dedi. Dedim evet aynen dedim, dedim telefonu şeyi yoktu dedi.
Onlara da hiçbir şey demeden çıkmış oradan gitmiş.
Biz wifi verdik ona. Dedi bir seninle konuştu bir de çocuklarıyla konuştu dedi. Dedim nereye gitti dedi bilmiyoruz dedi.
Telefonu var ama interneti yok. Ne, ne telefonu da mı yok?
İn Yok telefon vardı. O, o zamana kadar vardı telefon ama telefon üç ayda olduktan sonra kesilmişti.
Var. Tamam.
Yani he, yurt dışı hattı o şey olduğu için kesildi.
Kesilmiş. Ha onlar.
Ancak wifi ile görüşebiliyordu.
Ha. Ha. Onlar da o bağlan.
Ondan sonra iletişim kesildi zaten. Şeye gittim. Emniyet müdürlüğüne gittim dedim. He. Durumu anlattım. Prosedür gereği dedi Şahin dedi yapabileceğimiz bir şey yok dedi. Senin soy ismin tutmuyor, akrabalık derecen yok. E dedim bir insanlık adına yani hiç olmazsa bir, bir araştırın. Kafası gitmiş, aklı dengesi gitmiş, hafızası gitmiş. Yapabilecek bir şey yok dedi. Kendi imkanlarımla dolaştım o şeylerde, parklarda. Bulamadım. Akşam döndüm şeye, İzmir'e döndüm otele. Bu e, restoranta giden çocuğa telefonumu bırakmıştım. Gece birde beni aradı. Dedi abi dedi şeyde Didim'de görmüşler. Nerede dedi saray. Ertesi gün derhal atladım geldim. Geldim gene baktım, araştırdım. Tekrar polise gittim gene yapabilecek.
Kafa gidiyor geliyor herhalde bu arada. Olur mu öyle?
Tabii olabilir. Yani bence o söylenenler de tam doğru olmayabilir.
Sonra Didim'de dolaşmış. Sonra ama akşam gene yok.
Park, parkla, park, parklarda yatıyormuş.
E.
Parklarda yatmıyormuş. Perşembe günü çocuğu aradı. Dedi bu numaradan aramış. Numarayı aradım, yaşlı bir adam. Dedim neredesiniz? Dedi İstanbul'dayım. Halbuki Didim'deydi. Onun bayan arkadaşı vardı Erivan'da. Onu aradım. Dedim sen Türkçen var, sen konuş, sen bayansın. Belki hiç olmasa bu adam seni dinler.
Hı.
Konuştu onunla. Adam dedi, ona demiş Didim'deyim demiş. Demiş şöyle bir bayan geldi, doğrudur. Ben sonradan onu aradım. Dedim bak kardeşim dedim. Bu bayanın aklı hafızası gitmiş. Aklı dengesi yerinde değil. Dedi doğrudur, hareketlerinden belli. Dedi geldi ama gitti dedi. Dedim nasıl onu?
Kim bu adam bu bunu söyleyen?
Bu adam telefonumda yazılıdır zaten, emniyete de bildirdim onu. Yaşlı bir amca. Yaşlı yani yetmiş yaşında vardı. O da dedim nasıl buldun? Dedi parkta yatarken onu buldum. Dedi acıdım ona, dedi açım demiş. Yatacak yerim yok demiş. Aynısını ona da söylemiş.
Hı.
Ve şeye götürmüş, pansiyona götürmüş. Orada yatırmış onu. Bir iki saat sonra çekip gitmiş.
Hı.
Adamın da şortunu, tişörtünü giyip gitmiş. Elbiselerini oraya bırakmış, çekip gitmiş. Dedim telefonu, kimliği, çantası.
Orada birlikte vakit mi geçirmişler orada? Yoksa adam nasıl şortunu, tişörtünü giyiyor?
Yok yok, vakit geçir vakit geçirmemişler. Adam acı, acıdığı için getirmiş onu. Yani e, berbat bir haldeymiş. Yüzü müzü komple kömür şekline dönmüştü.
Tamam adam.